Merhabalar sevgili Terazi ve yükselen burcu Terazi arkadaşlar. Yeni haftaya hoş geldiniz. yedi ve on üç Şubat haftasındayız ve bu hafta terazi burçları için aslında çok zorlayıcı bir hafta olmayacak. Önce onu söyleyelim. Çünkü zaten retrolar da bittiği için hepimizin hayatında daha rahat bir akış devam etmeye başlayacak. Şimdi özellikle Merkür Retrosu, Venüs Retrosu, dördüncü evinizde tabii ailevi yapılar, yaşanılan yerle ilgili konular, biraz geçmiş kavramları gündemimize getirmiş olabilir. Şimdi bu hafta pazartesiden çarşamba öğleye kadar Ay bu alana destek verecek. Boğa burcundaki Ay sekizinci evinizde e, bazı mesela gayrimenkul diyelim, ev alım, satım, yerleşim değişikliği ebeveynlerin de olabilir, bu miraslı konularda olabilir. Burada beklenmedik sürpriz böyle e, güzel gelişmeler olabilir. Bazı şeylerin seyri değişebilir. Beklemediğiniz e, bazı mesela kazançlar elde edebilirsiniz diyebiliriz. Çünkü burada e, dediğim gibi Uranüs olduğu için para kazançları, ani para kazançları da tabii para kayıpları da verebileceği gibi ama bu hafta burada sürpriz kazançlar size e, getirebileceğini söyleyebilirim. Evet, çarşamba öğleden sonra ayın İkizler Burcu'na geçtiğini görüyoruz. Tabii dokuzuncu eviniz e, işte uzak seyahatler, yolculuklar, eğitim, öğrenim, ticari anlaşmalar, hukuki süreçler gibi konular daha fazla gündeminizde olabilir. Tabii burayı Merkür yönetiyordu. Merkür Retrosu da artık bittiğine göre ee, özellikle maddi konularda işte çocuklarınızla ilgili bir gelişme de olabilir bu arada. Hani beklediğiniz onların eğitimiyle ilgili e, mesela veya e, bir e, hobiye başladığınız, bir sanatsal bir e, yeteneğinizi keşfettiğiniz böyle bir durum da olabilir. E, çünkü yeni ay sizin beşinci evinizde doğmuştu. Yeni bir aşk hikayesi de başlamış olabilir. Hani yeni bir tanışma da söz konusu olabilir. Bu iki buçuk gün işte bu o, diyaloglar, bu gelişmeler e, mutlu edecek şekilde sizi e, sürebilir. Evet, hafta sonu ise pazar günü özellikle ama cumartesi pazar ay Yengeç burcunda tam böyle bu Oğlak stelyumun karşısında olacak. Biraz gergin, işte hafif stresli olabilirsiniz. E, çünkü Yengeç burcu sizin tam haritanızın tepe noktası. Aileyle iş arasında, özel hayatınızla ilişkileriniz arasında bir takım zorluklar, anlaşmazlıklar, e, bazı şeylere zorlanmış, mecbur bırakılmış olabilirsiniz. Veya belki de sizin tarafınızdan hani karşı tarafa bunlar dayatılabilir. Bunların çözümü için bazı gelişmeler olabilir açıkçası.
E, çünkü dediğim gibi Plüton da Mars da Venüs de hala burada olduğu için çözüm ve anlaşma sağlanabilir ve bu size fayda verecek bir anlaşma e, ve gelişme olacağını söyleyebilirim. Tabii doğum haritanızın hani nasıl etki aldığını bilmiyorum ama sonuç olarak Venüs sizi yöneten gezegen ve artık retro olmadığına göre demek ki aileyi, köklerinizi, miraslı konular olabilir. Ya da ev içinde, aile içinde yaşayanların tümü mesela e, ya da hepsini ilgilendiren önemli konular gündeminizde olmaya devam edecek. Aşk, çocuklar, finansal piyasalar, hani parayla ilgili konular yine burada destekleyici olarak gözüküyor. Bilhassa şuna e, dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Hafta sonu hani cumartesi, pazar altıncı eviniz e, güzel destek alıyor mesela. İşle, e, çalışma ortamıyla e, ilgili veya belki de iş hayatıyla ilgili böyle güzel gelişmeler de e, anlaşmazlıklar varsa orada bazı çözümler de e, meydana gelebilir. Sevgili teraziler, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın.